Bugün şöyle güzel bir börek yapacağız. Fıççın dedikleri içi çok lezzetli bir harçla dolgulu, acayip de basit bir börek.
Aa, lahmacun desem lahmacun değil ama o kadar lezzetli.
Klasik. Aynen öyle. Şimdi.
Lahmacun değil ama o kadar lezzetli.
Aynen öyle. Şimdi bir bardak kadar sütü böyle bir kasenin içerisine alıyorum. İçerisine bu yaş mayalardan yarım paket kadar yaş mayayı böyle atıyorum. Yarım su bardağı kadar erimiş tereyağını da içine koyuyorum. Sıra geldi hamuru açmaya. Ortasında bir çukur yapıyorum.
Arda Çukuru.
Arda çukuru. <laughs> Bütün ıslakları bu çukurun içerisine döküyorum. Özellikle avucumun iç tarafını kullanarak mümkün olduğu kadar güzel ve kıvamlı bir şekilde bunu yoğurmaya başlıyorum. Hamuru düzgün bir şekilde yoğurdum. Yine aynı kabın içerisine bir parça un ilave ettikten sonra alıyorum ve bunu mayası çalışsın diye güzel bir şekilde streçleyeceğim. Bu şekilde hamurumu yaklaşık 40 dakika kadar dinlendireceğim. Orada mayalanırken elimin altında kıyma var. Böyle eşit büyüklüklerde doğranmış, küp küp doğranmış soğan var. İşin içine birazcık yeşil biber ve içindeki çekirdekleri çıkartılmış domates. Bir kaşık kadar salçayı ekliyorum, sarımsağı ekliyorum. Yeteri miktarda tuz, karabiber, pul biber.
Arda fıccını fırına verdi.
İşte fırından çıkmış hali de böyle karşında. Böyle dilim dilim servis edip herkesin beğenisine sunacağız. Bu ortadaki kapak bütün pişme boyunca bir baca görevi görüyor. Fazla dumanı, buharı dışarı atıyor. İnşallah yarışmacılar da ve bizi izleyen dostlar da böyle güzel börekler yaparlar diye düşünüyorum.
Bakalım altı pişmiş olacak mı onlarınkinin de?
İnşallah bakacağız.
Arda'nın fıccını hazır. Biz de stüdyoya dönüp yarışmacılar neler yapıyorlar bir bakalım.